Evet.
Ha evet ama kim var bilmiyorum.
Meryem Karadeniz bu işte.
Tamam, beklesin, geliyorum.
Bizden İshak var.
Ne haber kız?
Sen duydun onu.
Özgür var.
Çirkin.
Özgür var.
Hürriyet hocalarımız Ahmet var
Ay.
Al bakalım.
galiba.
Ahmet'le Sehra.
Var.
Şey,
Sena var.
Sena var.
ses yapmazsak çok gürültü
Ha.
Tamam.
çıkıyor sonra videoda. Anlaşılmıyor izleyenler.
Aa.
Bak bakalım bunlara.
Ay.
Aa, çok güzel. Oo, Meryem harika.
Meryem'in yüz ifade gitgide değişiyor.
Kotla.
Kot.
Yüzünü açmıyordu, şimdi açtı.
Öyle. Aynen.
Beğendin mi?
Wow, kalpli.
Beğendin.
Yaşasın.
Aa, Meryem beğenmedi galiba.
Ay. Hayır olur mu?
Biraz utangaç o yüzden.
Beğendin değil mi? Evet, utangaç biraz kızımız. Uuu, çiçekli.
Oh.
Hepsini bunların tek tek bakarsın sonra.
Aa,
Tamam.
çok güzelmiş.
Beğendin mi? He?
Evet.
Çok mu güzel?
Aa, harika.
Vallahi aslında bir şey söyleyeyim mi?
Hem yazlık hem baharlık hem.
Bahardan ziyade yazlık da sanki çıkmış aradan gibi.
Hı hı. Bayağı askılılar var canım.
Evet, aynen. Uuu, harika.
Oo, bunu ben giyeyim mi Meryem?
Belki
Bakalım.
Bunu ben giyeyim mi? Bunu ben giyeyim mi?
Ben giyeyim diyor.
Çok güzel.
Ben giyeyim diyor.
<laughs> Sen giy tamam.
Ah.
He?
Meryem'in gözler kocaman oldu.
Biraz bağır, duymuyorum seni. Beğendin mi? Ne güzel yakışacak bunlar sana bak.
Oo,
Bak aynısı.
ne kadar güzel.
Evet, burada da çoraplar.
Hı hı.
Oo, çok var burada.
Bak çoraplarım var burada da.
Evet.
Ay çamaşırları.
Havanlar var.
Aa, Meryem kayboldu elbisenin altında. Nerede Meryem?
Evet, aynen.
Meryem'i göremiyorum ben.
Hadi.
<laughs> Al sen aç bunu da.
Al bakalım. Bunu da sen al. Buraya koyayım ya.
Burada acaba?
Hah, aç.
Açın.
Öğretmenim açsın diyor.
Kim açsın? Ah tamam, öğretmenim açsın.
Hadi bakalım açıyorum ama bakmanı istiyorum. Hazır mısın? Geliyor, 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 geliyor.
Güzel.
Da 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 da.
Evet gidiyor.
Uuu, süper.
Ben gidelim.
Evet, eve şıklı. Çok güzel. Bak ışıklıymış.
Eve gidelim.
Bak.
Evet, eve götür.
Bu da senin.
Aa, harika.
Bak yumuşacık.
Bakalım. Elle. Ay Meryem yumuşacık.
Aa, süper.
Ama şimdi ben bir kere öpmek istiyorum. Ne yapacağız? Öpebilir miyiz?
Öpebilir değil mi?
Evet.
Evet, değil mi?
Evet, şimdi öpebiliriz.
Oh, hadi bakalım, güle güle.
Teşekkür et bakalım.
Bu da çok oldu.
Teşekkür et.
<laughs> Çok vurdum.
Teşekkür ederim.